Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün endeks kapandıktan sonra 18.30'da Galata Wind Enerji Anonim Şirketi'nin kamu aydınlatma platformuna bildirdiği özel durum açıklamasını sizlere sunmak istiyorum. Yurt dışında yenilenebilir enerji yatırımları ile ilgili yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Şirketimiz halka arz aşamasında ve sonrasında yatırımcılarına taahhüt ettiği şekilde yurt dışında yenilenebilir enerji yatırımları gerçekleştirebilmek üzere çalışmalarına aralıksız devam etmektedir. İş bu çalışmaların bir sonucu olarak Avrupa'da yerleşik iki ayrı proje geliştirme firmasıyla toplamda 300 megawatt kapasiteli güneş enerji santrali projesi geliştirebilmek amacıyla iki ayrı sözleşme imzalanmıştır. İlgili projelerin geliştirilmesi tahminen 18 ay ile 24 ay sürecek olup şirketimizin 2025 yıl sonu hedeflerine uygun olarak güneş enerji santrallerinin devreye alınması planlanmaktadır. Süreçle ilgili gelişmeler oldukça kamuoyuna duyurulacaktır. Evet, Grint gördüğünüz gibi Avrupa'da yerleşik iki ayrı proje geliştirme firması ile toplamda 300 megawatt kapasite güneş enerji santrali projesi geliştirmek için sözleşme imzalamış. Evet, önemli bir haber. Avrupa'da güneş enerjisi üzerine yapılacak olan önemli bir anlaşma diyebiliriz arkadaşlar. Avrupa'da yenilenebilir enerji yatırımlarına Türkiye'deki şirketlerde gördüğünüz gibi başlıyorlar, yapıyorlar yatırımlarını. Şunu da belirtmekte tabii ki fayda var. Avrupa'nın zaten özellikle Almanya'nın biliyorsunuz son zamanlardaki elektrik tüketim üretim grafiğine baktığınızda yenilenebilir enerji zaten diğer üretimlerden daha fazla geliyor. Bu da biraz geç kalmıştık olsa da şirketlerimiz açısından bir adım atmak da önemlidir. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza destek olmak istiyorsanız da yorumlarınızla, beğenilerinizle destek olabilirsiniz. Lütfen bu konuda da yardımlarınızı esirgemeyin. Selamlar, saygılar.